Adayları ikiye ayırıyorum ben. Bir, kendi meselesine sahip çıkan adaylar var. Bir de e, meselesine sahip çıkmayan, ne düşündüğü, ne istediği, ne yaptığı belli olmayan adaylar. Benim ikinci kesimle pek işim olmaz. Çok da işim olacağını düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü kendi hayatıyla ilgili, kendi meselesiyle ilgili araştırmayan, okumayan, kafa yormayan bir aday gelip hocam benim puanım şu neresi olur sorusunu sorabiliyor. Halbuki öyle adaylar var ki çoğunlukla bunlar birincilerde puanını biliyor, okuyacağı bölümleri biliyor, araştırmış, onların artısını eksisini yazmış. Dolayısıyla benim ilk önerim o festivale ve çalışmalara katılamayan adaylara ne iş yaparlarsa yapsınlar, bu sınav olur, iş hayatı olur, eş hayatı olur, çocuk hayatı olur. Bir şey kendi meseleleri ise sahip çıksınlar. Sahip çıkmak ne demek? Diyelim üniversite giriş sınavları. Ya kaç soru soruluyor, nereden soru soruluyor, nasıl sorular soruluyor bakması lazım. Bölüm. Kaç bölüm var, hangi şehirlerde var, ben oraya gidersem burs alır mıyım, gidersem bursum kesilir mi, yurtta kalabilir miyim, staj olanağı var mı? Araştırması gerekiyor. Artık çok kolay. Gitmesi de gerekmiyor. Web sayfalarına girerek, mezun öğrencilerle, arkadaşlarla konuşarak bu meseleye sahip çıkma kavramını çok önemsiyorum Bahadır. Yani bir insan on yedi yaşında, on sekiz yaşında hiç önemli değil, kaç yaşında olursa olsun o mesele onun meselesi ise problem, konu sahip çıkacak, gereğini yerine getirecek. Hatalardan bir tanesi taban puanına göre tercih yapılıyor. Bu çok doğru değil. Öğrenci kendi isteğine göre tercih yapacak. Tabii ki puan önemli, ona da bakacak ama öncelik istektir. İstemediği halde taban puanı yüksek bir bölüme gitmenin ne adaya ne veliye ne topluma bir faydası yok. otuz tane tercih yeri var. Çok fazla bence. Bu otuz yeri hepsini doldurmayabilirler. Doldurabilir, hiç önemli değil. Sıraladığı zaman taban puanla değil, istek sırasına göre sıralamalarında fayda var.